Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere aşırı kilo probleminiz var ise e, ve metabolizmanız daha yavaş çalışıyor ise, kilo vermekte zorlanıyorsanız bu çay tarifim tam size göre. Aşırı kilo e, görsellik açısından e, olduğu gibi sağlık açısından da büyük risk taşıyor. Bu sebepten dolayı ideal kilomuza ulaşmamız için bu tarifi muhakkak uygulamanızı tavsiye ediyorum. Düzenli uyguladığınızda metabolizmanızı düzenleyecek, bel, kalça ve bölgesel yağlanmalarınızı hızla çözüm bulabileceğiniz, aynı zamanda e, hızla kilo verebileceğiniz çok etkili bir çay arkadaşlar. E, çevremdeki insanların da çok onay verdiği, çok memnun kaldığı bu çayı sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum ve hemen ihtiyacım olan malzemelerime geçmek istiyorum. iki adet malzememiz var. iki adet şöyle göstereyim size çubuk tarçın ve de beş adet kurutulmuş defne yaprağına ihtiyacım var. Bu iki e, arkadaşlar e, baharat birleştiğinde antiseptik, sindirim kolaylaştırıcı ve idrar söktürücü etkilerine sahip olmasıyla da size çok çok sağlık açısından etkili bir çay arkadaşlar. Yapım aşaması da oldukça kolay bir yöntemle bir tencereye ihtiyacımız var. Tenceremizin şöyle hemen tenceremizin içerisine beş adet tarçın, e, defne yaprağımızı ekliyoruz ve de size şurada hemen göstermek istiyorum. bir litre suya ihtiyacımız var ve içerisine aktarıyoruz. Ve yaklaşık yirmi dakika boyunca e, defne yaprağımızı suda kaynatacağız. Kürümüz kaynamaya başladı. Kaynadıktan sonra iki çubuk tarçınımızı atıyoruz. Bu şekilde de yaklaşık beş dakika kaynadıktan sonra ateşten alacağız. Kürümüz artık hazır hale geldi. Ateşten kapatıyoruz ve artık demlenmeye şöyle üzeri kapalı bir şekilde demlenmesini sağlayacağız. Şimdi zayıflama çayımız demini aldı ve yağlarımız cayır cayır yanacak. Bunu biz cam bir kaba aktarıyoruz arkadaşlar. Sabahları aç karnına bir bardak olmak üzere tüketiyoruz. Tükettikten sonra hızlıca kilo verebileceğiz. Metabolizmamız hızlanacak ve bölgesel tüm yağlarımızdan kolay bir şekilde kurtulabileceğiz. Sorularınız olur ise yorum kısmında bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.